Merhaba, öğlen uyanıyorum ve direkt kütüphaneye gidiyorum. Saat birde kütüphanedeyim. İlk olarak iki tane A Y T matematik denemesi çözüyorum. Mert Hoca'nın Aficionado denemeleri ve bence gayet güzellerdi. Sonra da geometri denemesinde böyle konu konu yeni soru tarzları vardı. Bunları çözdüm. Daha sonra hazır mola olsun diye bir kitapçıya gittim ve çok güzel kitaplar aldım. Ben T Y T Fen'de çok eksiğim ve bu yüz soru yüz tarz bayağı güzeldi. Bir de coğrafyanın kodlarının kitabını aldım. Saç lastiği getirmeyi unutmuşum. O yüzden burayı da çekmek istedim. Yani bayağı bir cebelleştim saçımla. Aldığım o yüz soru kitaplarının hepsinden onar soru çözdüm ve coğrafyanın kodları birinci video dağları izledim. Şu an ne kadar korkunç gözüktüğümün farkındayım. Ama günümün nasıl geçtiğini anlatmadan geçemeyeceğim. Açlığımı çok hissetmedim ama çok susadım ve dikkatim genel olarak dağılmadı. Sadece biraz uykuluydum. Şu an öngörülen çalışma planım şu şekilde olacak. Sahura kadar uyumayacağım. Sahurumu yaptıktan sonra beş gibi uyuyacağım. Öğlen de saat on iki gibi kalkıp kütüphaneye gideceğim. altıya kadar kütüphanede çalışacağım. Sonra eve gelip iftarımı yapıp ders çalışmaya devam edeceğim. Öngörülen plan diyorum ama eğer bu başarısız bir plan olursa yeni planlarım da olur. Başarısızlığa yer yok. Şu an saat dokuz, e, derse yeni başlıyorum. Yani bugün biraz uykuluydum açıkçası. O yüzden çok esnettim ama yarın bu kadar esnek olmayacak. Şimdi A Y T Fen'de branş denemeleri çözeceğim. Saat gece yarısı on iki. altı saat kırk dokuz dakika çalışmışım. Tabii ki şu an istediğim bu değildi. Ama ilk günün günahı olmaz. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Biyolojiden el kitabım var. Onu okuyacağım biraz. Hem biraz kafam dinlenmiş olur hem de tekrar etmek istediğim konular var. Sonra enerjim kalırsa bir tane T Y T denemesi çözeceğim. Her şeyden kararınca çözmek istiyorum bugün. Saçlarımı sarmıştım ama görünüşümü çok sorun etmiyorum. Artık arkadaş gibi olduk. Size el kitabını göstermek istemiştim. Limit Yayınları'nın bir kitabı. Senin biyolojinin tekrar videosu var. Onun P D F'lerinden çıkartıp çalışmaya karar verdim. Saat iki. on ikiden bu yana ara vermeden çalıştım neredeyse çıktı almak dışında. O yüzden biraz yoruldum ve uykum geldi. dörtte çalışmayı bırakacağım. Sahur yapıp uyuyacağım. dörde kadar da biyoloji tekrarımı bitireceğim. Masamda böyle gözüküyor. Şu an saat beş elli iki, ezan okunuyor. Sahurumu yaptım ve uyumaya hazırım. Bugün on saat çalıştım. İlk gün temelimizi sağlam attık diyelim. Öbür günlere ders olsun. Sonraki videoda görüşürüz.